Gece bir, bir buçuk sularında e, bir acemi şoför arkadaşımız e, hızını alamıyor. Virajdan e, kaldırım üstünden geliyor. Dükkana giriyor.
Evet.
Kaza böyle meydana geliyor. İşte cam, çerçeve, masa, sandalye, işte dolap, fırın, ne var ne yoksa altına almış. Allah'tan e, müşteri yoktu. Gece geç saatti. E, kimsenin canına bir şey olmadı.
Evet.
Böylece gelmiş geçmiş.
İş yeriniz açık mıydı peki o saatlerde?
Kapalıydık. Kapalıydık.
Kapalıydınız.
Allah'tan kapalıydık. Ee, yoksa e, kimse sağ kalmazdı yani, Allah korusun. Gerçekten e, çok enteresan. Yani e, kaldırım en az otuz kırk santimlik bir kaldırım. E, araç da binek araç. Ama nasıl yaptılarsa yapmışlar. E, kaldırım üstünden atlayıp kot altı dükkanın içine giriş yapmışlar.